Bardak su saati. Neden bardak su saati diyoruz? Şuradaki form bardağa benzediği için aslında.
Onlar neyi sağlıyor?
Cezeri ise bunu sabit tutma arayışındaydı ki su akış hızını birim zamanda sabit tutarsa.
Biz büyük bir medeniyetin evlatlarıyız sevgili gençler. Bizi kendi medeniyetimizden ayırmak isteyenler ilk önce medeniyetimizi karaladılar. Birliğimizi ve beraberliğimizi ötekileştirmeye ve ötelemeye çalıştılar. Ardından özgüvenimizi almaya çalıştılar. Bizim hamurumuz, bizim karakterimiz bu medeniyete güçlü bir şekilde yoğrulmuştur. Piri Reis'ten Harezmi'ye kadar, İbn Sina'dan Cezeri'ye kadar hem fennin, hem ilmin, hem tekniğin, hem maneviyatın bütün anlayışını bu medeniyette yoğuran bir anlayışın ve bir güçlü karakterin evlatlarıyız. O gün dünyaya kendi verebileceklerini anlatan bu anlayışı, o gün dünyanın ihtiyacı olduğu için dünyaya verebileceklerini ifade eden bu anlayışı, o gün dünyanın kabul ettiği bu anlayışa bugün de ihtiyaç olduğunu burada sevgili genç kardeşlerime ifade etmek istiyorum. Ancak barış ve huzurda bunları meydana getirebilirsiniz. Ancak barışta bilginin peşinden gidebilirsiniz. Ancak barışta insanlığa doğru üretimde bulunabilirsiniz. Aksi takdirde bunu gerçekleştiremezsiniz. Kargaşanın içerisinde üretemezsiniz. Sabah kalktığınızda endişeyle acaba bugün hangi karmaşayla ve kargaşayla, kaosla beraber olacağım diye okula gidebilir miyim, üniversiteme gidebilir miyim diye bir endişe içerisinde olursanız bilimden koparsınız. Tarihinizden de koparsınız. Size bırakılanlardan da koparsınız. Ve size emanet edilenlerden de koparsınız. Biz gençlerimizde, çocuklarımızda doğruya sevk etmek için elimizden gelen her şeyi yapmayı kendimize ait sadece bu coğrafyanın bir talimatı değil, insanlığın bir talimatı olarak görüyoruz. Yapacak çok işimiz var. Bizim yolumuz belli. Yıllar önce bu coğrafyada çizilmiş, bugün kötülük yapmış bir kişi için burada değiliz. Tam tersi.
Artuklu Sarayı'nın baş mühendisi için buradayız. Tarihimize kadar gelmiş ve hepimizi hayran bırakan, icatları ortaya koyan, bilimin peşinde nelerin olabileceğini yüzyıllar önce gerçekleştirmiş bir ilim insanı için buradayız. Onu anıyoruz. Ona şükranlarımızı ve minnetlerimizi iletiyoruz. Örnek gösteriyoruz. Onun gibi ve ondan daha iyi olmak lazım diye kendi kendimize salık veriyoruz. Ama kötülüğü örnek göstermiyoruz. Yakanları, yıkanları örnek göstermiyoruz. Tarihte şehirleri ortadan kaldıranları, kütüphaneleri ortadan kaldıranları, insanları birbirine nefret iklimine ittirenleri örnek göstermiyoruz. Sadece Cezeri'nin değil, bu coğrafyada yaşayan bizim bütün büyüklerimizin, canımız sıkıldığı zaman Yunus Emre'ye onun için sahip çıkıyoruz. Mevlana'yı onun için anlayabiliyoruz. İdris-i Bitlis'ten Ahmet-i Hani'ye kadar, Hoca Ahmet Yesevi'ye kadar bütün coğrafyamızın büyüklerine onun için kendimize bir nefes alanı olarak bakabiliyoruz. Onun için yapacak çok işimiz var. Cezeri'ye bakıp yapacak işlerimiz konusunda kendimize ölçü biçmeliyiz. Cezeri'ye bakıp sadece kendi coğrafyamıza değil, etrafımızdaki coğrafyaya, bir dünyaya bir ölçü ortaya koymalıyız. Sayfalar dolusu, kitaplar dolusu anlatamayacaklarını hem burada bulunan gençlerimiz hem Diyarbakırlı gençlerimiz gelip burada görecekler. Görmek mi, gezmek mi, okumak mı? Her birinin kendi ayrı üstünlüğü var. Ve her birinin bu kendi ayrı üstünlüğünün lezzetini burada tadacaklar.
Bir saat uçtuktan sonra bir saat içinde çarpıyoruz. Sistemi daha fazla güvenli bir hale getirip ileride Türkiye'de
Havada daha fazla
Evet.
800 yıl sonra onun o gün icat ettiği makinaların burada sergileniyor olması aslında coğrafyaya, medeniyetimizin kodlarına bir mesaj. Arkadaki gençlerimize, uyanış gençliğe bir mesaj. Biz diyoruz ki sevgili yavrularımız, sevgili gençlerimiz, eğer merak ederseniz, eğer denemekten bıkmazsanız siz de yeni Cezeriler olabilirsiniz. Ne olur merak edin, başımıza icat çıkarın. Biz sizin başımıza icat çıkarmanızı istiyoruz. Sayın Bakanım, bugün yoğun programınıza rağmen bu güzel sergimizin açılışında şehrimizi bizleri şereflendirdiniz heyetinizle beraber. İnşallah sergimiz Diyarbakır'da başlayan yeni dirilişe, yeni uyanışa bilimsel açıdan katkı versin diye temenni ediyoruz.
Uzatır gibi ama tabii ki o dönemki teknoloji şöyle uzatmaya imkan vermediğinden bu sadece şöyle bir şov.
Sayın Bakanım, bir fotoğraf.